Bu videomuzda MAS 754 zımba setini inceleyeceğiz ve kutu açılımını yapacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Öncelikle ürünümüzün kutusunu inceleyelim. Daha sonra açık kutu açılımını yapalım. Şöyle yakından inceleyelim. MAS büro ve kırtasiye malzemeleri üreten bir firma. Kaliteli ürünler üretiyor. Burada kapasite sayfası. Hani 10 tane sayfayı aynı delme özelliği bulunmakta. Recycling yani geri dönüşüm. Ellerinizi delmeyin diyor. Yani öyle bir şey yapmayın. Kapasite zaten çocukların erişemeyeceği yere saklayın. Sivri uçtur, dikkat edin diyor. Şu taraf galiba. Şimdi arkasına geçelim. Arkasında zaten Türkçe yazıyor. Zımba teli makinesi. Burada da öndeki uyarıların aynısı var. Burada Çevre Orman Bakanlığı geri dönüşüm kodu yazıyor. Seri numarası. Şöyle şimdi zımbamızı ufaktan bir açalım. Bir saniye. Şuradan hafiften biraz kestim de şuraya bir açayım. Paketi parçalamadan açayım dedim de. Daha güzel olsun. Şimdi ürünümüzü çıkartalım. İnceleyelim. Şöyle çıkarttık, artık parçalamayalım. Şöyle çıkartıyoruz. Şuraya koyalım. Şöyle atalım. Evet, zımba telimiz ve zımbamızla beraber geliyor. Zımba bayağı hafif. Küçük bir zımba. Plastik. Kasa aksamı. Burası da aynen, burası da galiba plastik. Aynen, burası da plastik. Diğerleri gibi demir değil. Şöyle yakından göstereyim. 754. Ufak işleri yapmak için. İçini açalım. Şimdi kutusuna bakalım. Zımba telimizin galvanizedir diyor. İçerisinde 1000 tane var. 1000 pieces. Şöyle yapalım. Şimdi bir tane zımba takalım, deneyelim. Şuradan bir açalım. Testimizi yapalım. Bir tane zımba telimizi alalım şuradan. Telimizi takalım, denememizi yapalım. Şöyle zımbamızı koyuyoruz. Şöyle karton değil. Kendi kartonunu zımbalayalım şöyle.
Gayet başarılı bir ürün. Şimdi bize bir tane daha zımba var. Bu biraz daha ileri bir seviye. Bunun gördüğünüz gibi altı metal, bununki plastik. Bu ondan biraz daha büyük. Şimdi şunu sökmeye çalışalım bakalım. Sökülecek mi buradan? Sökülebilecek mi? Evet. Plastik olmasına rağmen söktü. Yani burası iş görür. Bunu almak isteyenlere tavsiye ederim. Tek eksi yanı buranın biraz plastik böyle kalitesiz gibi durması. Bunun gibi sert değil, bakın bu. Daha sert. Bunu bir deneme yapalım. Şöyle bir saniye. Gördüğünüz gibi gayet iyi deliyor. Bununkini sökmeye çalışalım bir. Söküyor. Ağırlık olarak çok hafif, sanki yokmuş gibi bir zımba. Buna göre nazaran alttan bundan küçük gördüğünüz gibi. Fiyatı 170 lira 180 lira olması lazım o civarlarda. Almak isteyenlere tavsiye ederiz. Fiyat performans ürünü bir zımba. Dediği gibi 10 taneye kadar zımba oluyor. Hatta bir 10 tane kağıt zımbalasak mı acaba? Bir saniye bakalım bir. Şöyle bir defter var. Bakalım 10 sayfa zımbalayacak mı? Dediği gibi var mı? Bir saniye. 3, 4, 5, 6, şöyle 10 sayfayı bir zımbalayalım bakalım. Dediği kadar var mı? 10 sayfa zımbalamadı lan. Ha, yamuk bastık. Zımba oldu ikincisinde çünkü yamuk basmıştık. Defter biraz kırışıktı. Şimdi şöyle bir 12 sayfa deneyelim. Bir iki sayfa daha. Sonra videomuzu bitirelim. 12 sayfayı zımbalayalım. Şu anda 12 sayfadayız. 12 sayfayı bir daha şöyle deneyelim bir. 12 sayfa geçmiyor. 10 sayfa dediği gibi 10 sayfa zımba yapma özelliği bulunmakta. Şu bizim makineye bir deneyelim. Gayet derli geçti. Şöyle, onu da 12 sayfa deneyelim. Şöyle 12 sayfadayız. Şurada 12 sayfa değil. Evet, videomuz bu kadardı. Almak isteyenlere tavsiye ederiz. Şöyle koyayım. İyi günler dileriz.